1857 yılında Kuzey Atlas Okyanusu, Kuzey Carolina açıklarında batan en az 9 ton altın ve mücevher yüklü SS Central America gemisinin baş döndüren hikayesi. İşte bulunan altınların minik bir kısmı. Kalan yüz milyonlarca dolarlık servet hala okyanusun dibinde mi? İkinci Dünya Savaşı sonlarına doğru ABD Deniz Kuvvetleri tarafından yanlışlıkla vurulan Japon Awa Maru gemisinin sonradan ortaya çıkan büyük sırrı. Gemiyle birlikte sulara gömüldüğü iddia edilen toplam 5 milyar dolarlık altın, platin ve onlarca sandık mücevher nerede? Tarihin kayıp hazineleri.